Olduğu ve derelerin masmavi aktığı bir ülke varmış. Bu ülkenin gencecik bir de sultanı varmış. Sultan adını hep kitaplardan duyduğu mutluluklar ülkesini merak eder dururmuş. Ve emir vermiş, ordu hemen toplanmış. Genç sultan atına atlamış. Sağında ve solunda iki aslanı varmış. Aslanlar kükremeye başlamış. Hadi hep beraber yapalım. Sonra sultanın atı şaha kalkmış ve kişnemeye başlamış.
Hadi arkadaşlar, beraber yapalım.
At şaha kalkar kalkmaz borazanlar çalmaya başlamış. Dıt dırı dıt dırı dıt. Aynı anda binlerce askerin attığı adımlar sanki bir devin ayak sesleri gibi etrafı titretiyormuş. Güm, güm, güm. Günlerce yol gitmişler ama aradıkları ülkeyi bir türlü bulamamışlar. Yolda yaşlı bir bilgeye rastlamışlar. Sultan yaşlı adama mutluluklar ülkesinin yerini sormuş. Şu yolu dümdüz devam edin, karşınıza çıkacak en büyük ülke mutluluklar ülkesidir, demiş ve ortadan kaybolmuş. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. O kadar yoldan sonra karşılarına çıkan en büyük ülke kendi ülkeleriymiş. Durumu anlayınca sultan başlamış gülmeye. <laughs> Mutluluk gözümün önündeymiş bunca zaman, görememişim. Selam olsun bu güzel ülkeye. Selam olsun halkıma. Teşekkürler yaşlı bilge. Sultan gülünce diğerleri de dayanamamış, onlar da gülmüş. <laughs> O günden sonra ülkelerinde mutlu, mesut yaşamışlar.